Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin 30 Ağustos Bayramı'nı kutluyorum ve kutlamaların Recep Tayyip Erdoğan tarafından gasp edilişini de asla Zafer Partisi olarak kabul etmiyoruz. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hakkıdır 30 Ağustos'ta tebrikleri almak. Zaferi Recep Tayyip değil, Başkomutan Atatürk ve Türk Silahlı Kuvvetleri kazandı.
Abi sana çektiğim videoyu gönderdim. Bir de diğer videolarını hiç
Şimdi biz buradayız.
En ufak bir şey gidersin yani.